Bir kar tanesi yol kondilimin ucuna, bir kar tanesi her yazında, bir kar tanesi yol kondilimin ucuna, bir kar tanesi her yazında. Rüyamda gururluydum, biliyordum diyordum, İnanmak lazımmış meğer İskambil fallarına. Uyandım baka kaldım, hayali bir parmağın bıraktığı yazıya, pencere camının buğusuna. Hoşça kal.
Hoca geliyor. Günaydın hocam.
Gelin benimle. Ne haber yakışıklı?
İyidir. Ne zaman çıkacağım?
Yo, sıkıldı mı bizde? Enfeksiyon dışı ateşin nedenleri nedir? Sen söyle.
Hemolitik olaylar, kan nakli ya da yanık vakaları, lösemi, e, endokrin...
Hocam, ben çıkabilir miyim?
Bakar mısın? Nereye gidiyorsun? Buraya gel lütfen. Adın ne senin?
Aslı Zeybek.
Ne yaptığını sanıyorsun sen?
Hocam özür dilerim ama eğer izniniz olursa ben başka bölüme geçmek istiyorum.
Sen dalga mı geçiyorsun benimle?
Hocam,
Kes. Burası banka değil. Saçma sapan şeyler konuşup canımı sıkma benim. Çalıştığın bankoyu değiştirmiyorsun. Hastane burası.
dün gece...
Bunu biliyorum. Okan'la ne kadar yakından ilgilendiğini de biliyorum. Bu ilk değil, daha önce de oldu. İnsanlar doğar, büyür ve ölür. Bazıları büyümeden ölür. Bizler işimizi en iyi şekilde yapmak zorundayız. Bizler derken seni de işin içine katıyorum. Yanılıyor muyum? Çünkü doktor olmak istediğini düşünüyorum. Doktor olmak istiyorsun değil mi Aslı Zeybek?
Güzel. Şimdi içeri gir.
Ee, ne diyorsun?
Vallahi ben bunu çok beğendim. Özlem sen ne diyorsun?
Hı hı, çok güzel.
Aynen.
Denizciğim, benim düğünümü de aradan çıkarırsın sen artık.
Olur. Belli mi tarihi?
Aman nerede? Daha aday adayı bile yok.
E onu da sen halledersin artık.
<laughs> Yok, o beni aşar.
Tamam, sen de damat ol o zaman.
Ha yok artık. Şaka yapıyor arkadaş.
Kolay gelsin.
Aa, ne haber kardeşim?
İyidir. Nasıl gidiyor?
Aşkım baksana şuna. Çok güzel değil mi?
Evet aşkım, çok güzelmiş gerçekten. Denizciğim, iki dakika gelsene.
Tabii. Ben hemen geliyorum, tamam.
Bakayım.
So, how was last night?
You mean without you showing up? Um, let's see. I went back to the hotel. I ate that kumru, drank some tea, uh, watched some T V, and uh, stretched my legs, as you told me to. That's it. What did you do?
Well, I helped Deniz.
Dennis? Oh, your boyfriend?
Bu ne ya?
I think it's the engine.
I don't know.
Abi çok sağ ol ya.
Ben ne yaptım ki?
Öyle deme. Beni nasıl bir beladan kurtardın farkında değilsin. Bu düğün işleri bir başladı, Tuğba bir anda değişti. Dört yıldır tanıdığım, sevdiğim kız gitti, yerine bir canavar geldi kardeşim. Bridezilla. Gülme, senin de başına gelecek. Hiçbir şeyi beğenmiyor. Onu istemem, bunu istemem. Oo.
E, sen de hiç yardım etmemişsin be oğlum.
Özellikle uzak duruyorum abi. Bir soru soruyor, daha cevabını beklemeden öbürüne geçiyor. Ya ben ne anlarım gelin buketinden, duvaktan, gelinlikten Deniz. Hepsi aynı benim için. He. Unutmadan şunu vereyim sana. Akşama bizim çocuklarla bir parti yapalım diyoruz. Ya kızların kına gecesi hesabı.
Bekarlığa veda diyorsun.
He. Niye kutluyoruz onu da anlamış değilim hala. Çok bir şey değil ya. Bir oda tutarız güzel bir yerde. Müzik, içki, belki poker falan oynarız.
Bu kadar mı?
O kadar abicim. Kız falan istemez. Saldırır şimdi bizim ayılar, olay çıkar. Erkek erkeğe alkol muhabbeti işte. Yalnız Tuğba duymasın ya. Şimdi hem yardım etmiyorsun hem eğleniyorsun diye bir açar ağzını.
Merak etme, hallederim ben.
Eyvallah kardeşim.
Gel düzeltelim şunu biraz.
Bu ne?
Kek.
Şu haline bak. Hala yiyorsun değil mi? Niye buradasın sen?
Ayağım kırıldı.
Aferin. Neden hala göndermediler seni?
Bilmiyorum.
Ben sana söyleyeyim. Çünkü sen obezsin. Sadece bu da değil. Başka hastalıkların da var. Karaciğerin daha bu yaşta yağ bağlamış. Kolesterolün uçuyor. Tansiyonun korkunç yüksek. Bu yaştaki çocuklar kaç kilo olur senin haberin var mı? Böyle yemeye devam edersen öleceksin.
Ölmeyeceğim işte. Ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim.
Aslı, ne oluyor burada?
Ölecekmişim ben. Ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim.
Rezan Hanım, Mert'le ilgilenir misiniz lütfen? Aslı, sen çık dışarı.
Ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim işte. Ne oldu hayatım? Ölecekmişim diyor. Şey.
Bana bak, biz ne konuştuk seninle?
Ben yanlış bir şey yapmadım. Eğer onları yemeye devam ederse...
Ne diyorsun sen ya? Biraz önce küçücük bir çocuğa öleceğini söyledin.
Ben aslında öyle demek istemedim.
Sen psikiyatriden geldin değil mi buraya?
Evet.
Hiç mi bir şey öğrenmedin orada, ha? Türkan Hoca hiç mi bir şey öğretmedi sana? Tamam. Sana bir günlük izin. Şimdi git dinlen öyle gel.
Hocam gerek yok.
Sana ne diyorsam onu yap Aslı Zeybek. Bu gidişle pediatriden asla onay alamayacaksın. Sanırım ne demek istediğimi çok iyi anladın. Yarın sabah saat sekizde burada olacaksın. Bir hafta boyunca bu odadan sen sorumlusun. Nöbetlerini asla aksatmayacaksın. Bu çocuklardan en küçük bir şikayet gelirse okulunu seneye bitirirsin, haberin olsun.
O zaman pastamız bu. Ee, menü için
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.